Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. Destekleme ve yetiştirme kurslarından bahsedeceğiz bu videoda. Şimdi basından takip ediyorsanız, Milli Eğitim'in sitesine giriyorsanız tarihler karşınıza çıkacaktır. Ancak bugün Milli Eğitim Bakanlığı'ndan gelen yazıyla bu tarihlerde bir değişiklik oldu. Normalde öğrenci tercihleri yirmi yedi Ağustos iki Eylül arasında başlayacaktı. Yani siz öğrenciler yarından itibaren iki Eylül'e kadar bir tercihte bulunacaktınız. Ders tercihi ve öğretmen tercihi olacaktı bu. Ancak şu anda bu güncellendi. Bu güncellenmiş bilgiyi sizlerle paylaşmak istiyorum. on beş on dokuz Ağustos tarihlerinde okullar kurs merkezi başvurularını yaptılar. Yani her okul kurs açmak istiyorsa ne yaptı? Okullarını kurs merkezi haline getirdiler. Şimdi bugünden itibaren on dokuz Eylül tarihine kadar öğretmen başvuruları da devam edecek arkadaşlar. Öğretmenler, e, bu başvurularını yapacaklar ve on dokuz Eylül'den sonra da öğrenci başvuruları yapılacak. Daha sonra bu beş altı günlük bir süreç olacaktır. Bu sürecin sonunda okullar kurs sınıflarını oluşturacaklar ve kurslar başlayacak arkadaşlar. Ne zaman başlayacaktır kurslar? En geç, e, on ikisinde okullar açılıyor. E, on dokuz Eylül'e kadar da öğrenci tercihleri yapıldığına göre yirmi altı Eylül'e doğru nedir? Kurslar başlayacaktır. Şimdi bu sene kurslar dokuzuncu sınıflar hariç olmak üzere onuncu sınıf öğrencileri, on birinci sınıf öğrencileri, on ikinci sınıf öğrencileri için açılıyor. Bu öğrenciler, bu sınıf bünyesindeki öğrenciler başvuru yapabilirler. Mezun öğrenciler de destekleme yetiştirme kurslarına başvuru yapma hakkına sahip. Geçen sene on ikinci sınıflar için açılmıştı. Daha sonra on birinci sınıf öğrencileri de, e, kurslara başvuru yapmışlardı ama onuncu sınıflar dahil edilmemişti. Ortaokulda da altı, yedi ve sekizinci sınıf öğrencileri destekleme ve yetiştirme kurslarına başvuru yapabilecekler. Burada size önemli bir, e, teknik bilgisi verecek olursam şunu düşünün arkadaşlar. Öğretmen tercihi yapabiliyorsunuz ama kendi öğretmeninizi ben kurs öğretmeni olarak seçmenizi çok tavsiye etmiyorum. Neden? Hem öğretmen için hem öğrenci için çok yenilikçi bir durum olarak ortaya çıkmıyor bu.
Hafta arasında zaten sen ders öğretmeninle karşılaşıyorsun. üç saat, beş saat karşılaşıyorsun. Hafta sonu kursa gittiğin zaman bir yenilenmeye ihtiyacın olabiliyor. Farklı bir öğretmenin dersine girmesi, farklı üslupla o dersi tekrar anlatması senin motivasyonunu daha üst tarafa ne yapabiliyor? Taşıyabiliyor bu arkadaşlar. Bu öğretmen için de geçerli. Öğretmen de hafta içi zaten kendi öğrencileriyle karşılaşıyor. Başka öğretmenin öğrencileriyle karşılaştığı zaman e, motivasyonu artacaktır. Dolayısıyla böyle bir çapraz eğilim içerisine ne yapabilirsiniz? Girebilirsiniz. Yoksa sık sık karşılaşıldığı zaman öğretmenin de öğrencinin de birbirine karşı yüzü eskiyebiliyor, sözü eskiyebiliyor. Bu da kursların, destekleme yetiştirme kurslarının erken bitmesine sebep oluşturuyor. Çünkü okullarda açılan kurslar e, devamlı bir şekilde son tarihine kadar maalesef ulaşamıyor arkadaşlar. Bence bunun en büyük nedenlerinden birisi de bu. Şuna da dikkat edin, tercih yaptığınız zaman dönemlik tercihler değil bu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim dönemini tamamen kapsayan tercihler yapılacak. Dolayısıyla bir kere başvuru yapabiliyorsunuz. Çok iyi düşünün. Özellikle etüte gitmeyen, dershaneye gitmeyen öğrencilerin destekleme yetiştirme kurslarından bu şekilde çapraz bir şekilde faydalanmaları lehlerine olacaktır. Kurslar dokuz Haziran tarihinde de ne yapacak arkadaşlar? Bitecek. E, dolayısıyla ben de bu güncel bilgiyi sizinle paylaşmak için bu videoyu çektim. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın.